Hunları bir tarafa bırakırsak Macaristan'dan Kore'ye kadar olan geniş sahadaki Türk siyasi kuruluşlarının uzun ömürlü olmadığını fark ediyoruz. Bunun sebebi esasında biraz sosyal yapıya bağlamak ve coğrafi şartlarla ilintili olduğunu anlamaktan geçer. Sosyal yapıda Türkler boy sistemi üzerine dayalı bir hayat sürüyorlardı. Ama bu boy yapısının getirmiş olduğu dinamizm merkezi yapılanmayı, merkezi imparatorlukları zayıflatıyordu. Dinamik yap, e, toplum yapısı aslında bir yerde bağımsızlık duygusunu da teşvik ediyordu. Yani erkin dediğimiz bir kelime vardır eski Türkçe'de. Muktedir demek. Herkes kendini muktedir zannediyordu ya da öyle görüyordu. E, genelde hanedanlarda ya da devletlerde hanedanların her zaman güçlü olduğunu söylemek mümkün değildir. Bazen güçlü olur, bazen zayıflar. İşte zayıflama anında yerleşik devletler bir şekilde bunu tolere edebiliyordu ama Bozkırların o sosyal yapısı icabı, erkinlik duygusunun yüksek olması, beylik şuurunun fazla olması ya da Türkiye Türkçesiyle bağımsızlık isteğinin, arzusunun her zaman üst düzeyde olması sebebiyle Bozkır'da kurulan devletler uzun ömürlü olamamıştır.